Ayşen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem.
Çok teşekkürler. Kırmadın. Bu kıymetli vaktini de bu kadar yoğunluğun içinde ayırdın. Çok teşekkürler.
Senin için her zaman.
Ay, çok mersi.
<laughs>
Şimdi biz Su Espadril için bir seri hazırlıyoruz. Şimdi artık dijital kanallarda podcast yapalım, YouTube yapalım diye. Bunun ilkini babamla başlattık.
İzledim, çok güzel, çok güzel, çok keyifli.
Evet. İkinci olarak da sen beni kırmadın, geldin.
Ay.
Çünkü çok güzel başarı hikayelerim var. Harika kitaplarım var. Bunları anlattın. Şimdi ufak ufak biz böyle şey konuşmak istiyorum seninle. Başarı hikayeleri nasıl yaptık? Bunu dinleyen insanlar faydalansın bu bilgilerden. Nerede ayağın takıldı? Nerede koştun? Hele şu anda bugünün Türkiye'sinde genç girişimcilere, yeni başlayanlara yılmamak, tekrar devam etmek veya yeniden başlamak konusunda tavsiyelerin neler olur? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Sonra da ufak ufak sohbet edelim tatlı tatlı. Benim birkaç soru daha var kafamda, onları da sana soracağım.
Tamam. İlk sorun çok geniş bir soru.
Geniş bir soru oldu, doğru.
<laughs> 3 gün kapatalım mı burayı?
3 gün kapatalım, evet, çok iyi olur.
<laughs> Tamam. Başarı sözcüğüne hafif bir alerjim demeyelim de çok yanlış algılanabileceğini düşünüyorum. Bunu her yerde söylüyorum. Başarı sözcüğünün içinde bir böbürlenme var, bir de rehavet var. Yani bence öyle başarılı diye bir noktayı tanımlamak da zaten <laughs> mümkün değil. Hayatımızın inişleri, çıkışları içinde, iş hayatında da, bireysel hayatta da başarılı noktalar var. Aynı gün başarısız noktalar var. Sen de çok iyi bilirsin.
Doğru canım, aynı gün hepsini yaşıyoruz.
Baban da çok çok daha hepimizden iyi bilir.
Çok doğru.
Çok güzel bir örnek ayrıyeten, onu da konuşuruz. Ama sonuçta toplamda gelinen noktada bir markanın kendi alanında, kendi ölçeğinde bir isim olmasını ekibim adına kıymetli buluyorum ve değerli buluyorum. Peki nasıl geldik sorusu gerçekten çok uzun cevabı olan bir soru. Bütün girişimciler gibi bir tutkuyla başladı. Bir heyecanla başladı. Bir işi kotaralım. Biz bu işi yapalım. İşte dünyada affordable luxury bir kaşmir ipek markası yok.
Yok.
Biz de bunu yaratalım. Yani ne para kazanmak var, ne ödül almak var, ne şöhret olmak var. Hiçbir şey yok. Yani şimdiki yeni gençlikteki ki hiç katiyen küçümsemiyorum ve çok daha da mantıklı buluyorum. İşte 3 sene sonra EBITDA'yı şöyle yapacağım, 5 sene sonra exit yapacağım. Şöyle satacağım, şöyle halka açılacağım. Bir plan dahilinde bir işi kotarmak değil. Biz bu işi yapacağım ben, bu işi başaracağım gibi böyle bir hafif romantik. Ben boomer'ım biliyorsun, söylemesi ayıp.
Silebiliriz burayı. <laughs> Boomer jenerasyonu girişimcilikte de hayatta da çok romantiyiz. Bu tutkularımızla birlikte aldık, yürüdük, bir ekip kuruyorsun. Kendine senden çok inanan, senin kadar inanan, seninle beraber hikayene sahip çıkan, seninle birlikte koşan en önemli kısmı bu bence. En önemli kısmı ve o ekibi korumak. Kurmak ve korumak. Çok önemli kısmı. Bence burada çok önemli. Yani fikir çok önemli. Fikir, tutku olmazsa olmaz bir şey. Ekip hepsini bağlayan, hepsini gerçekleştiren bir şey. Bir de yılmamak, bütün hatalardan ders almak, tökezliyorsun, düşüyorsun, ağlıyorsun, yoruluyorsun, zarar ediyorsun, kaybediyorsun, haksızlıklara uğruyorsun, aldatılıyorsun, ihanete uğruyorsun. Ama diyorsun ki ben şuradaki resmi görüyorum, büyük resmi görüyorum. Senin için işte Su Espadril'in global bir marka olarak kendini kanıtlaması ki eminim olacak.
Öyle bir yola çıktık, evet, doğru söylüyorsun.
Bizim için de işte Kaşmir ve İpek dünyasında bir isim olmak. O hayal var ya, o seni alıp götürüyor, o dalgaya biniyorsun. <laughs> Hep büyük resmi görerek, hep sonuçta yapmak istediğin resmi canlandırarak, sonuçta olmak istediğin yeri düşünerek yürümek. Bence işin sırrı galiba bu ki bir sır olduğuna da inanmıyorum. Her işletme içinde ayrı gerçekler var, ayrı dinamikler var. Her şirketin ayrı özellikleri var ama özünde galiba bunlar var Özlem. Böyle hissediyorum.
Çok güzel. Ayşen, bu büyük resim çok önemli. Bunu girişimci veya bir yolda giden bir insana gerçekten çok iyi anlatmak gerekiyor. Bu bir de biliyorsun böyle tecrübe edindikçe o resim daha netleşiyor.
Tabii. Tabii.
Büyük resmin gerçekten ne olduğunu anlamak bir zaman istiyor. Çünkü aslında resmin içinde ben Sadi Şiir'in çok şeyini de çok severim. Hani yaprağını tanımıyorsan ormanını çözemezsin diye.
Tabii. Tabii.
O büyük resimde küçük detaya girip çıkmak da çok önemli ama ufak şeylerden insanlar bir anda yılabiliyorlar, bırakabiliyorlar.
Çok.
Aslında bunun geçici bir durum olduğunu akılla tekrar o tutkuyla, çünkü tutku bir zamk gibi geliyor bana. Yani tutku varsa bütün o zorlukları, her şeyi geriye atıp büyük resme odaklanıp tekrar o şey
Şart ama yeterli değil.
tutku değil mi?
Tutku şart ama asla yeterli değil.
Onu biraz açar mısın?
Şimdi ben tutku, tutku, tutku diyoruz ya bütün girişimciler, bütün konuşmalarda ben başlatmış bile olabilirim bunu. <laughs> Çünkü ben öyle bir çok
Tutkulu bir kadınım diyorsun.
tutkuyla başladım işe diyelim. O zaman da şöyle geri dönüşler aldım. Yıllarca, binlerce konuşma yapıyoruz ya. Ayşen Hanım, ben tutkumu bulamadım hayatta. Henüz çok sevdiğim bir tutku yaratamadım. Ben tutkumu ne zaman buldum? Siz ne güzel tutkunuzu bulmuşsunuz. Tutku olmayınca, yani o zaman da şöyle bir şeye oturuyor tutku. Soyut bir şey böyle. Bazı insanlara şairlik, yazarlık gibi gelen, bazılarında hiç olmayan böyle bir Hani bende yok o zaman okey, bitti gibi.
Çok romantik geliyor. Hı.
Halbuki tutku ben ben işimin her aşamasını mı seviyorum? Yani ben AVM'lerle o kadar uğraşmaya bayılıyor muyum? Bankalarla kavga etmek çok mu hoşuma gidiyor? Veya gidip de depolarda, Çin'de, İç Moğolistan'da iki tane küçük çocuğumu bırakıp senelerce 18 saat trenlere binmeye bayıldım mı ben? Bunlar mı benim tutkum? Hayır. Tutku istekli olduğun ve yapmak istediğin şeyin olması. Yoksa kesinlikle her aşamasında yok o. Anlatabildim mi?
Anladım.
Burada çok şey yapıyorlar. Ben işimi sevmiyorum, o zaman bay bay. İşinin her aşamasını sevmek, ben belki ne bileyim Picasso falan sevmiştir belki. Van Gogh sevmiştir, ne bileyim James Joyce sevmiştir. Yani yoksa biz sanatçı değiliz yani. Biz işimizin iş gerekleri olan şeyler var. Yapılması gerekenler var. Yapma isteği diye onu yorumluyorum. Asla yeterli değil. Onu ekiple tamamlayacaksın. Onu sürekli dünyayı izlemekle tamamlayacaksın. Onu sürekli ve sürekli olarak işinde iyi olmak, en iyi olmak çabasıyla tamamlayacaksın. Yoksa ben tutkuluyum. Yok. Anlatabildim mi?
Çok iyi anladım.
Hı.
Çok iyi anladım.
Çünkü bu yanıltıcı olabiliyor bazen.
Çok doğru. Çok haklısın.
Hı.
Peki bunu ikinci jenerasyona geçirme işi nasıl? Yani o tutkuyu, o çabayı, büyük resmi görmeyi.
Bunu sen anlat bak. Senin konun.
<laughs> Babamdan bana <laughs> geçti. Doğru.
Sen de çok o müthiş.
Ben de var ama bence biz senin yani Ferhat ve Yasemin de bence sıra dışı bir örnek. Çünkü Türkiye'de de devam eden şirket sayısı çok fazla yok.
Hı. Evet.
İkinci jenerasyon, hatta üçüncü jenerasyona.
Evet.
Ben de geçenlerde bir yerde konuşuyoruz öyle, yani patronların çocuklarının durumlarını anlatacağım. Dinledim böyle, dedim ki hiç ben böyle bir ayrıcalık hayatımda yaşamadım. Bana da dedi ki o diğer başka bir şirketin sahibi, işte keşke, iyi ki dedi baban sana böyle yapmamış ki sen şu anda hala işte sıkı ve şey adımlarla yürüyorsun.
Çok güzel çalışıyorsun. Startup gibi başladınız yani.
Evet, startup gibi sıfırdan tekrar başladık.
Helal olsun. Helal olsun.
Yani bu tekrar o başlangıç, biliyorum hep dile getiriyorsun, sıfırdan başlangıç noktasına dönmek ilk zaman böyle şey geliyor, zor geliyor ama ondan sonra müthiş tekrar ondan büyük öğretilerle başlayıp basamakları üçer üçer yukarıya çıkmak da ayrı bir keyif.
Çok takdir ettiğimi bil yani. Hı hı. Hı hı. Tabii. Tabii.
Ama şey söyleyeceğim, babamdan bana geçti ama jenerasyon farkı var. Senden çocuklarına, ki onlar da bununla büyüdüler, bunu gördüler.
Evet. Evet.
Biraz da o var herhalde, evde bunu paylaşmak, konuşmak, bu duygularını dile getirmek onlara da bulaştı diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Ben de şu anda kızım var işte Su.
Hmm.
Biz de evin içinde bunu konuşurken Su da bakıyorum böyle şimdi 10 yaşına geldi. Ufak ufak o da bazı yorumlarda bulunmaya başlıyor.
Ne güzel.
Yani zehirlenme başlıyor anlamda, iyi anlamda söylüyorum.
<laughs> Evet, evet.
O yüzden bugünkü jenerasyonla biraz farklı bakıyoruz ya işe, iş çalışmaya, mesaiye verilen efora. Bu eforun Sen biraz önce bir arada söyledin, doğru mu değil mi bilmiyorum. Belki onlar daha doğru yapıyorlar bu şekilde. Biz biraz kendimize hırpalarcasına yaptık.
Evet. Evet, evet.
Bu kitaplarda seni de tanıdığım için bazı sayfalarda gülmekten gözlerimden yaşlar geldi. Bazı sayfalarda da gerçekten duygusal olarak seni çok tanıdığım için geldi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Müthiş bir hikaye çünkü.
Çünkü sen de paylaştığın için bu duyguları, sen empatin daha yüksek olmuş.
Evet, yani bu özellikle bu Kaşmir yolunda ben o senin içinde bir parkta oturup o sahneni hiç unutmuyorum.
Ya Guangzhou'da. Ben de, <laughs> ben de, ben de hiç unutmuyorum.
<laughs> Hiç unutmuyorum. Hiç kolay olmuyor. Hiç kolay olmuyor.
Hiçbir şey kolay değil.
Yani hiçbir şey kolay değil.
Evet.
O yüzden bu arada %100 tavsiye ederim.
Artık Storytel'den okuyabilirler.
Ayşe'nin ay harika.
Çok bir de online sitelerde var artık.
Kendin okudun değil mi Storytel'de bu arada?
Bunu kendim okudum. Bunu da Deniz Yüce Başarır okudu.
Oo, harika.
Çok, çok daha güzel okudu. <laughs>
Harika. Sen zaten sesli kitap okuyanlardansın değil mi?
Acayip seviyorum. Storytel hastasıyım. Çok Berk İmamoğlu'na teşekkür ediyorum. <laughs> Reklam.
Evet. <laughs> Reklam. Yok yok, bence de çok başarılı bu konu.
Ya ben okuma hızım zaten çok seviyoruz biliyorsun hep beraber okumayı.
Evet.
Ama okuma hızım ve adetim 3 misli artmış olabilir Storytel. Zaten sesli kitaptan beri takip ediyorum. Storytel olmamıştı daha. İnanılmaz okuyorum. Soruna geleyim çocuklarla ilgili.
Evet.
Dağıtmayayım seni. Ferhat da Yasemin de ne böyle bizim biliyorsun sen benden bir 15 yaş, 16 yaş, 20 yaş büyük abilerimiz var sektörde. Onlar çok daha böyle kararlı bir şekilde çocuklarını sokmaya çalıştılar. Ben ona çekindim açıkçası. Çünkü ben anarşist bir tipim. Benim babamın hayatta tek arzusu beni <laughs> doktor yapmaktı. Ben ona karşı çıktım 16 yaşımda ve bayağı böyle sorunlu bir şekilde yani çok istiyordu doktor olmamı. Ben birisine bir şeyi zorlamaya inanmıyorum. Zorlanınca da çok ters teptiğini düşünüyorum. Onun için çocuklarımı, hatta arkadaşlarım dalga geçiyordu benimle. Ferhat, Yasemin ne yapacaksınız siz büyüyünce diyordum. Ya koskoca markam var çocuklar işte falan yok diyordum. Onlar öyle bir şey diyemem. O laf bile etkiler yani laf bile sıkar insanı. Gerçekten o satır aralarında söylediğin laf bile çocuğa bir omuzuna yük olur. Ben de hiç sevmem hayatta bunu. Dolayısıyla söylemedim ama çok güzel söylediğin gibi onunla birlikte bir saat, <laughs> Yasemin de Ferhat ikisi de anlatıyor. Saat 10 olurdu. Annem neredeyse bırakır gider telefon başı. O zaman yok ki böyle programlar. Tek tek mağazaları arıyorum. Ciro, adet, elemanlar bazında.
Evet. Kaç parça sattın, ne kadar ciro yaptın?
Kaç parça, kışlık mı yazlık mı yani şey yapıyorum. Ya mutlu geliyorum masaya ya mutsuz <laughs> geliyorum. Ya şerefe diyorum ya bugün çok kötü diyorum. Yani bunları yaşıyor geldiler.
Evet.
İşte anne seyahate gider. Gelir 3 gün çalışmaz sonra. Anne baba, X, Bijen de çok çalışan bir Bir iş insanı. Dolayısıyla çocuklar vallahi hiçbir şeyi şöyle yapmakla öğrenmiyorlar. Hiçbir şeyi şöyle söylemekle öğrenmiyorlar. Bakıyorlar ne yapıyor anne baba? Bence onu örnekliyorlar, onu öykünüyorlar, onu şey yapıyorlar. Çok şanslıyım ki en azından 13 senedir Ferhat'ın girmesiyle beraberiz.
Oo, o kadar oldu mu ya? Çok net hatırlıyorum.
Evet, Ferhat'ın girmesi 3 sene önce de tamamen onlara devrettim. Onlar artık marka onlarındır Özlemcim. Hiç öyle şöyle yapın, böyle yap. Benden beklenen bir şey var ya. Benden herkes onu bekliyor. Hiç karışmıyorum. Ne isterlerse yapsınlar.
Ayşen,
Nereye gidecekse gitsin marka. Nasıl bir planları varsa hayatta onları ne mutlu edecekse. Artık ben sadece görevimi yapmış ve devretmiş bir iş insanı olarak görüyorum.
bir şey daha anlatmayı istiyorum. Çok sevdiğim bir hikaye demeyeyim de senin babanla ilgili bir hatıran ya da bir ders mi diyeyim.
Ay evet.
Şu Robert Kolej'deki izin kağıdı işini bir anlatır mısın?
Ay evet, onu herkes seviyor.
Bayılırım çünkü o aslında o kadar büyük bir öğreti var ki onun içinde. O öğretinin içinde bu senin özgüveninin aslında çocuk yetiştirmene ve işine de aktarıldığını düşünüyorum.
Tabii tabii. Kesin, kesin.
O yüzden bir paylaşır mısın onu?
Anlatayım, çok severek anlatayım. Ben çok böyle özgür yetişmiş bir genç kızdım. Çok böyle bizim evde her istediğim olurdu gibi bir şımarıklıktan bahsetmiyorum ama yok çalışma. Zaten o kadar çok çalışkandım ki ben <laughs> eskiden. İlkokul. Öyle çalışmalı hiçbir şey yok. Yemek istediğimi yerim, istemediğimi yemem, istemiyorsam falan. Ben böyle özgür yetiştim. Özgür yetiştim. Kuralları var ama gizli saklı kurallar. Öyle gözüne sokulan kurallar değil. Ben bu şekilde Robert Kolej'e gittim ki Robert College de dünyanın en özgür okulu. Yani düşünemiyor musun? Daha da özgür bir okul yok ama yine de yatılı okuyordum. Yatılı olmanın kuralları var. İşte 2 saat geç çıkacaksan izin alıyorsun. Son derse girmeyeceksen babandan veli kağıdı. İşte ne bileyim efendim yatakhanede etütte çalışmayayım, odamda çalışayım, babandan imzalı kağıt. Saçma sapan benim koskoca bir kendim o zaman birey olarak görüyorum. En ufak bir şey babandan kağıt. Buna ben çok alındım Özlem. Ve bunda beni en iyi babamın anlayacağını düşündüm. Babacığım dedim ya böyle böyle ben çok sıkıldım, senden de isteyemiyorum. Etütten bir saat erken çıkmak istiyorum. Ben artık dersimi bitirmişim, ders çalışmak istemiyorum. Spor yapmak istiyorum, yürümek istiyorum. Arkadaşlarla gezmek istiyorum. Her şeye senden kağıt istiyorlar. Çok sıkıldım falan. Babama dert yandım. Babam doktordu, rahmetli Doktor Necati Keskin. Bütün reçetelerini getirdi. Elinde kağıt olarak reçete var. Oturdu ciddi ciddi. Ay, Necati Keskin, Necati Keskin imza imza aldı. Desteği verdi. Al kızım dedi. Bunun üzerine ne yazarsan yaz dedi.
Süper. Harika.
Öyle olunca bir şey de yazamıyorsun Özlem.
Yok yazamam.
Yanlış bir şey de yazamıyorsun. <laughs> Saçma bir şey de yazamıyorsun. Ben bir şey yazamadım bu kağıtlara.
Ya.
Ama
Müthiş bir özgüven aşılaması bence.
bence her babanın kızına verebileceği en büyük çeyiz özgüven. En büyük çeyiz.
Kesinlikle. Çok doğru.
Mirastan da önemli. Her şeyi yapabilme hissini doğuruyor insanda. Biraz fazla da vermiş olabilir babam.
Başımı derde soktuğum da olmuştur benim. Ama annem de desteklemiştir bunu. Yani özgüven çok önemli. Siz de yapıyorsunuz suya zaten maşallah.
Çok önemli.
Her istediği yapılıyor.
Yani elimizden geldi. Yani her istediğim yani evet tabii tabii.
Evet. Hayır, her istediği değil, istediği şeylere destek veriliyor. Her istediğini yapmak da yoktu bizde.
Kesinlikle.
Öyle bir şey yok.
Yok, her istediğini yapmakla o istediğini yapmaya yol açmak çok farklı şeyler zaten.
Yok. Yok. Tabii, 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 tabii.
Çok doğru söylüyorsun.
Çok değerli tabii. Çok babanın, annenin çizdiği yol çok kıymetli. Keşke biz de bunu, küçük yaşlarda evlendim ben. 21 yaşımda evlendim. Çok bilinçli bir şey yapmıyorsun. Yani çok böyle dur şöyle, hele şimdiki anneler gibi falan. Allah, hiç öyle bir şey yok.
Evet, sen bana söylüyordun, doğru.
Sonsuz bir sevgi, sonsuz bir güven, gerisi geliyor zaten bence.
Çok güzel.
Bence geliyor.
Peki Ayşen'cim, o zaman şöyle toparlayalım mı?
Hadi bakalım toparlayalım.
Şimdi biz bu seriyi zaten biliyorsun, buradan ben böyle podcastleri dinliyorum ve bir sürü şey öğreniyorum.
Evet.
Amaç bu, hem de bir arşiv de oluşturmak aynı zamanda. Ona da çok inanıyorum.
Çok güzel yapıyorsun. Çok iyi bir şey yapıyorsun.
Ona da çok inanıyorum. Şimdi son çok çok yani o kayıt altına almak, arşiv haline getirmek çok değerli.
Belge bırakmak çok güzel bir şey. Parantez açayım. Mesela o kadar iş yaptım. 32. senemizi kutlayacağız 10 Ekim'de. 32 sene yapmadığım iş kalmadı. Şu iki kitaptan aldığım geri dönüşümü hala DM kutumda. Onun şurasından etkilendim, bunun burasından etkilendim. Burada bunu mu demek istiyor? Ya o kadar güzel bir şey yaptığımı düşündüm ki yani çok da bilmeden ben bunu kendim için yazdım. Hani atayım içimden, aktarayım bunu, çıksın benim sistemden diye. Meğersem çok güzel bir şey yapıyorsun, onu demek istiyorum.
Yok.
İnsanlara dokunuyor.
Yani babamın kitabında da öyle. O da bayağı uğraştı. Sancılı bir doğumdu o kitapta.
Çok güzel.
Ondan da biliyorum.
Turkuaz Espadril'i de çok beğenerek okudum.
Evet, Turkuaz Espadril.
Evet.
Bu kitapların var olması çok çok değerli gerçekten.
Sağ ol, sağ ol. Seni de kayıt etmen onun için oradan bağlayacak.
Evet. Evet, bir kayıt edip bunu mümkün olduğunca bir seri haline getireceğiz.
Tabii.
Bunu dinleyenler ilham alsınlar, ders alsınlar, sorular çıkarsınlar, gerekirse uygulasınlar, kendilerince yorumlasınlar istiyoruz.
Tabii. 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 Pencere açsın hayatlarına. Şu kadarcık bir pencere.
Aynen öyle. Evet. Ayşen'cim, Su Espadril'e verdiğin destek, arada kendi sosyal medyandan da paylaşıyorsun.
Çok beğeniyorum çünkü.
Çok teşekkür. Kendini de çok güzel kullanıyorsun, çok güzel kombinliyorsun.
Çok güzel kullanıyorum. Hiç reklamlara girmesin. Gerçekten çok <laughs> seviyorum. Senelerdir kullanıyorum ve yani bütün yaz onlarla geçiyor. Yolunuz açık olsun. Ben inanıyorum sizin, yani tabii ki arkadaşım diye sana destek verirdim ama bir kere yapardım.
Evet.
Aferin Özlem der geçerdim ama bu kadar vermemin nedeni çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok beğeniyorum, çok beğeniyorum.
Peki son olarak öğüt demeyeyim de ne tavsiyelerde bulunursun?
Evet, şimdi
Senin eminim bir sürü deneyimin var.
estağfurullah. Tabii de ama şöyle, yani hep öyle diyorum. Yaşamdan süzdüklerimiz şeyler. Birinciyi söyleyeyim. Hayatta işiniz ne olursa olsun, ne yapıyor olursanız olun, dünyada neredesinize bakmak lazım. Benim bu işim Alaska'dan nasıl gözüküyor?
İsviçre'den nasıl gözüküyor? Amerika'da, yani Google Earth gibi işinize lokal baktığınız zaman küçülürsünüz. İşinize dünya ölçeğinde ben ne yapıyorum? İster podcaster olun, ister yazar olun, ister girişimci olun, ister otomotiv olun, ister benim gibi Kaşmir'in keçinin peşinde giden.
Çok önemli bu.
Muhakkak ben dünyadaki hangi boyuttaki bir işin neresindeyim? Benim dünyadaki büyüklüğüm, yani yaptığım işin büyüklüğü ne? Nereye gidiyor? Yani o bakış açısını çok kaçırabiliyorlar insanlar.
Çok önemli.
Dünya ölçeğinde işini değerlendirmek ve sürekli takip etmek. Teknoloji dünyasındayız. Bunu söylemesem olmaz. Katiyen böyle cool olmak için söylemiyorum. Şu anda işinize yapay zekayı sokmadıysanız hala 5-6 sene içinde outsınız. Bak iddialı konuşuyorum. Bizim şirkette bütün aşamalarda, işin her aşamasında şöyle toplantılar var. Yapay zekayı işimizin neresine sokarız diye. Yapay zeka dediğin öyle bulutsal bir şey değil. Yapay zeka senin işini çok kolaylaştıran, çok hızlandıran, çok fazla yerden veri alan, çok yönlendiren, çok sağlam bir şey. İyi kullanırsan, güzel kullanırsan. Onun için hala yapay zekaya uzak durup yok işte bilmem olur mu, onun ruhu var mı, onun bilinci var mı, yapay zekanın da vicdanı var mı? <laughs> Ben bu lafları çok hafif şey buluyorum. Kaşmir'de dokunarak alınmaz diyorlardı. Ticarete başladığımda Kaşmir dokunarak alınır. Sen nasıl satacaksın? %45'ini.
Ayakkabı da öyle giyilmeden alınmaz derler burada.
Yani sonuç olarak yapay zeka hala işiniz içinde değilse sizin için üzgünüm. Yarın başlayın, 5 yıl sonra out olursunuz. Bunu kesinlikle altını çizerek söylüyorum, inanarak söylüyorum. Ekip dedim ya, ekipleri mutlu etmek, onların kıymetini bilmek, korumak, değişebilirler, gidebilirler. İşin doğasında bu var. Ama sonuç olarak ekip ruhu yaşatmak bir markanın olmazsa olmazı. Adil olmak lazım. Gene havalı olmak için falan söylemiyorum. Sosyal sorumlu olmak lazım.
Doğru.
Eğer bugünkü dünyada sen sadece kar yaparım, karımı da cebimi de atarım, güzelce de işte dağıtırım hisse sahiplerine, büyümemi sağlarım diyorsan, bak gene söylüyorum, 5 yıl sonra yine bittin. Artık çevre konularına duyarlı olman lazım. Karbon izine duyarlı olman, takip etmen lazım. Ülkendeki sorunlarda biraz korkmadan sesini çıkartman lazım. Biraz elini taşın altına koyman lazım. Bir sözleşme, İstanbul Sözleşmesi deniyorsa ona bir laf etmen lazım. Kadın girişimci benim örneğimdi. Kadın girişimcilere destek vermen lazım. Onları iyileştirmek için planlar yapman, dernekler kurman veya derneklerde çalışman lazım. Diyarbakır'da ipek ürettirmen lazım. Tamamen örnek veriyorum. Yani artık böyle işimi yapıyorum, Karımı da yaptım. Hadi bakalım, zarar bile yapıyor olabilirsin bu arada. Her zaman da kar yok, onu da kabul ediyorum. Ama bütünsel olarak dünyayı da gözeterek dünyanın iyiliği için iyi bir şeyler yapmıyorsan yine yaşama şansını görmüyorum ben. Hakikaten bunların altını çizmenin gerekliliğini düşünüyorum Özlemciğim.
O kadar güzel özetledin ki. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Sen bunlara çok yatkınsın zaten.
İnanılmaz.
Çok ne koşuyorsun, neler yapıyorsun.
Yatkınım da bunları tekrar böyle özetlemen ve bir liste halinde söylemen çok çok güzel. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin Ayşen'cim.
Mekan da çok güzel, bayıldım.
Evet, burası Marine, benim çok yakın arkadaşımın yeri.
Evet. Gelelim buraya.
Evet, gelelim hep beraber. Çok güzel yemek yapıyor.
Kesinlikle gelelim.
Gelelim.
Muhteşem bir yer. Gelelim.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Teşekkür ederim.